Hepinize merhaba değerli KRİPTO GALAKSİ takipçileri ve Solana yatırımcıları. Bugün video atmayacaktım arkadaşlar. Dün ameliyat olduğum için, fakat çok önemli bir haber geldi Solana coin hakkında ve Solana yatırımcılarını bilgilendirmem lazım arkadaşlar. Onun için videoyu şu an çekiyorum. Solana ağındaki tüm işlemler ve blok üretimi durdu. 2023 yılında bir dizi büyük ve küçük kesintiler yaşayan Solana ağı bugün bir kez daha durdu. Türkiye saatiyle 1.22'de ağdaki faaliyetler durdu ve şimdiye kadar hiç blok üretilmedi. Bakın arkadaşlar, böyle bir kaliteli merkeziyetsiz coin'in ağının tıkanması çok tehlikeli bir durumdur. Yani böyle bir kaliteli coin 4 saattir blok üretimi yapmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an 4 saattir durgun durumda Solana coin. Artı olarak bunlara, yani Solana ağı üzerinde birçok hack olayı gerçekleştirildi arkadaşlar. Bu haberde bunlardan biri, yani 3 Temmuz'da. Hani 2 senedir Solana bunlara karşı bir çözüm üretemedi. Solana üreticileri, Solana mühendisleri, yani bunlara yani nasıl bir tıkanma olabilir arkadaşlar blokta? Hani bu kadar habere rağmen Solana coin iyi dayanıyor ve yeşil mum yakmış durumda. Yani kaliteli coin olduğu için arkadaşlar böyle sistemsel aksaklıklar olur. Fakat olmasa daha iyi olur. Neden? Yani kripto paraları kötü gösteriyorlar. Artı Solana yatırımcıları tetikte oluyor. Yani bir güven azalıyor. Bakın zaten hacme bakın arkadaşlar. Şu an hacim yani neredeyse daha da düşecek yani hacim. Böyle bir şey olamaz. Hani böyle kaliteli bir coin'in böyle ağ tıkanıklığı yapması hiç olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani kaliteli coin olmasına rağmen bunları yapmaması gerekir. Solana yatırımcılarını Solcoin üzmemesi lazım. Hani böyle haberler hani coin'i kötü etkiliyor. Manipülasyon yapılmaya açık hale getiriliyor.
Hani buna biraz dikkat etmesi lazım Solana ekibinin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sene 2024, kripto çağındayız. Hala ağ donukluğu oluyor. Şu anda da zaten kısa vadede bir düşen trend oluşturmuş durumda Solana arkadaşlar. Galiba son direnişleri olabilir yani. Düşüşe doğru geçebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte zaten gayet iyi yükselişler yapmış. Hani ta ayı döneminde olmamıza rağmen kaliteli coin olduğu için 106 dolar yapmış. Zaten girdiğimizde de şu an Solana hakkında 80 bin tweet var arkadaşlar. Yani kötü şekilde anılıyor hem yabancılar hem Türkler tarafından. Böyle bir şeyin, böyle bir toyluğu, acemiliği yapmaması lazımdı arkadaşlar Solana'nın, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Sizlere bu konu hakkında bilgilendirmek istedim. Dikkatli olun. Kendinize iyi bakın.